Bir oluruz yolunda, hadi bastır gönüller coşsun. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerindeki Türk bayraklı atkıdan da, kırmızı beyazdan da her şeyden gördüğünüz gibi Türkiye. Bugün Türkiye Gürcistan maçına Avrupa Dünya Kupası elemelerinin bizim için dördüncü maçında Kocaeli Stadyumuna gidiyoruz. Gürcistan'ı o Kvaratskhelia var ya, onu burada yıkmaya gidiyoruz abi. Ne yapacağız? Kocaeli'nde güzel bir tribün atmosferiyle Türk'ün gücünü göstereceğiz. Kazanmamız zaten kesin gerekiyor. Bol gol atmamız da gerekiyor. Bunların kalecisi neydi abi? Yıllardır biliyoruz. Mamardaşvili, Mamardaşvili. Bu adamı bugün delik deşik etmemiz lazım. Bizim çocuklara güveniyoruz. Hızlı bir şekilde de biz yola çıktık zaten. Maalesef ki hava da kararmaya başladı. Kusura bakmayın, birazcık geç başlamış olduk. Yol kenarında da bir video girişi yapalım dedik. Sesim birazcık kısık. Kusuruma bakmayın. Siz hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Bugün size Türkiye Gürcistan maçının tüm atmosferini biz de güzelce yansıtalım. Abone de olmayı unutmayın. Bugün skor da veriyorum. Hazır mısın abi? Galatasaray. Ananı. Bugün Türkiye Gürcistan'ı üç sıfır yenecek diyorum. Belki dört de olabilir. Hadi bakalım hızlı bir şekilde o zaman sizi stadyum atmosferine götüreceğim. Ama ve lakin müthiş bir insan var yanımda. Alabilir miyiz ekrana doğru? Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Bilal'im.
Müthiş bir kombin bu arada. Onur abi iyi bir...
Yanıyor bugün. Maç için yanıyoruz.
Vallahi kıpkırmızısın. Benim maalesef bir kırmızı üstüm olmadığı için bugün siyahım. Kusura bakmayın, atkım var.
Atkıyla atkıyla telafi ediyoruz.
Atkım. Ne düşünüyorsun abi bugün? Ne olacak maç?
Birebir rakip, gruptaki birebir rakibimiz. Kazanırız. iki bir, üç sıfır. E, gol yer miyiz? Yeriz gibi geliyor. E, olmaya da bilir, bilmiyorum. Yani üç sıfır, iki bir arası gidip gidip geliyorum. Kazanırız. Müthiş bir taraftar desteği olacak. Stat, iyi bir stat, güzel bir stat. Yakın, İstanbul'a da yakın.
Daha önce gittin mi?
Ben daha önce gittim üç dört kere. İstanbul'a da yakın. Zaten dolu burası da şu an. Tesiste de milli takım formalı ve atkılı onlarca insan var.
Evet, bayağı be.
Güzel maç olacak. O, o hocayla
Bu arada kendisi iyi bir Beşiktaşlı olmasına rağmen kendisinin görüntüsü inanılmaz derecede Wesley Sneijder'e benziyor.
Wesley Sneijder. Ben benzetemesem de.
Bir yandan Prens'e de benziyor. Giray Altınok'a da benziyorsun abi. Söyleyen oldu mu bilmiyorum.
Ona da söyle. Vallahi gel, zorlu da söylerler geçen.
<laughs> Onur abi inanılmaz bir futbol fanatiği. İyi bir Beşiktaşlı ama çok da güzel bir futbol sever. Onunla maç izlemekten bugün büyük keyif alacağız.
İnşallah. Güzel.
Siz de inşallah keyif alırsınız.
İnşallah.
Türkiye maçına yine yine yeniden Galatasaray üstüyle giden tek adam.
Ama Galatasaray Türkiye'dir ya, o yüzden.
Türkiye'dir Galatasaray. İyi de bir mesaj yani. Bugün ama birlik beraberlik abi.
Evet. Evet evet. Bugün Kerem Aktürkoğlu'nu seviyoruz. İrfan Kahveci de bizden. Herkes bizden. Ha.
Herkes bizden. Bugün bizim çocuklar var.
Evet, aynen.
Öyle Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerlisi, Trabzonsporlusu, Beşiktaş bir şey yok yani.
Evet. Yok, hepsini destekleyeceğiz, evet.
Yani hepsi bizden.
Aynen öyle.
Ne hissediyorsun peki maç için?
Bence bir bir bitecek ama son dakikada iki bir olacak ya.
Biz yeneceğiz.
Evet, iki bir.
iki bir Türkiye yener diyorsun. Niye böyle zor bir maç gibi dedin abi Gürcistan'a?
Ya böyle genelde üç sıfır denilen maçlar hep zor geçti. Biraz buradan da tecrübeliyiz.
Sen de zor olur diyorsun. Evet, Galatasaray'dan da tecrübelisin.
<laughs> Evet.
Seninle bir kere Kocaeli Stadyumu'na gittik. Sahaya atlamıştık. Hatırlamayanlar varsa izleyebilir Galatasaray'ın.
Sıfırdan dört üç yenilmiştik.
Evet, hazırlık maçıydı Hull City'ye karşı. Kocaeli pişmaniyesini de inşallah maç sonunda keyifle yiyeceğimiz güzel bir video olur. Hadi hızlı bir şekilde biz de gidelim. İyi seyirler.
Evet abi geldik, bir şekilde arabayı çektik ama bunu kesinlikle söylemem lazım. Kocaeli Stadyumu'nun çevresine arabayla gelmek inanılmaz zor. Biz şu anda stad bak şu arka tarafta. Yani gidemedik bile. Normalde stadın önünde çekim yapacaktık.
altı yedi kilometre tabii gözükmüyor stat.
Şimdi mecburen arabayı bıraktık. Koşa koşa gitmemiz lazım. Maça da çok az bir zaman kaldı. Niye yaşattıklarını da bilmiyorum. Kuzey Marmara'nın çıkışında direkt stada bağlanan bir yol vardı. Yok abi, polis orayı kapatmış. Bizi tam kırk dakika daha ilerletti. Şu anda maç başlayacak birazdan. O yüzden hızlı bir şekilde içeriye doğru giriyoruz. Yapacak bir şey yok abi. Buna da artık bir çözüm bulsunlar yani. Ben şu an hayatımda ilk defa bunca maça gidiyorum. İlk defa bu kadar zor bir stada ulaşım sağladım yani.
Şey, yoldaki Kocaeli'ler.
Kocaeliler de aynısını söylüyor zaten. Bu kadar kötü bir ulaşım olamaz yani.
Hodri meydan.
Çok kötü. Biraz dertli tasalı da olsa girdik abi. Maalesef ulaşımı çok sıkıntı. Zaten yüzümdeki terden de belli oluyordur. Bayraklarımızı aldık. Giriyoruz. Haydi bakayım. Evet, tribüne geldik. Bir yerimizi alalım. Nereden soğulduk, bir içeri girelim. Evet, takımlarımız ısınmada şu anda. Tek tek tribünlere de çağrılıyorlar. Kocaeli'de statlar full çekiyor. Abi deplasmanı da bayağı doldurmuşlar. Zaten yolda gelirken de görmüşsünüzdür. Bir e, Gürcistan ekibine, kafilesine denk geldik. Deplasmanı doldurmuşlar ama bugün kırmızı beyazın, Türkiye'nin gücünü görecekler, doğru mu?
Evet.
Arda Güler geliyor. Aa, Kerem Aktürkoğlu geldi. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey hey hey. Hey hey hey. <laughs> Yanıyor resmen, yanıyor Kocaeli. Tüm bayraklar havada. Nesim Baba. Alkanlar mı diyelim de? Sanki bir yerden hatırladım Alkanlar. Gürcistanlar da ısınıyor. Kvaratskhelia. Ne diyorsun?
İyi topçu. İyi topçu. İnşallah ama bu akşam bu akşam çalıştırmayacak onu.
İyi topçuluğunu göremeyiz inşallah.
Ama bugün görmeyelim, evet.
Haydi!
Number three. Number seven. Number eight.
Haydi!
Number ten. Number eleven. Number thirteen.
Abdülkerim!
on altı numara.
İsmail!
on sekiz numara. Müldür. yirmi bir numara. Akgün. Teknik direktörümüz Vincenzo.
Aa, hocayı yiyenlerden. Hocam hocayı yemeyin ya. Başarısı var abi adamın ya.
Can uzun, can uzun, can uzun. Herkes ayağa.
Haydi haydi. Arkadaşlar bu arada bir pankart var ama biz görebileceğiz mi bilmiyorum. Size göstermeye çalışacağım. Bu arada Kocaeli'nin Hodri Meydanı'ndayız. Hodri Meydan'dayız. Hodri Meydan haydi. Olur abi.
Maç Türkiye maçı.
Takımlar sahaya geliyor.
Bu gurur gecesinde tüm alkışlarımız Kaptan Hakan Çalhanoğlu için.
Gürcistan Milli Marşı çalıyor. Ya şu as ıslık olayına hiç gerek yok bence ya. Ve maç başlıyor. Maç hemen başladı ya. Biz hiç üçlü müşlü çekemedik abi. Haydi! Haydi Keno. Eren'e bıraktı Eren. Çevirdi. Kerem. Kerem, Kerem, Kerem. Yok yok abi maalesef değil. Haydi çocuklar haydi. Haydi oğlum. Hey, aferin lan. Haydi Keno. Hey! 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 Lan oğlum pozisyon faul ya. Allah Allah. Aa, hiçbir şey vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Evet, Bacım Saraylılar özel çekimlerimiz yine devam ediyor. Bacım Saraylılar şu anda videoya like atıyor. Bu özel yakın çekimlerden dolayı. Barış Alper oyunda olsaydı onu da yakından çekecek.
Yapma. Allah yeme onu. Yeme onu, yeme onu ya. Yapma ya. Hey! Allah. Ya çok garip bir pozisyon ya. Haydi Kenan! Offside verdi ya, offside verdi ya. Belki değildir. Ah be, çok iyi aşırttı ama ha. Evet abi, yedek kulübemiz zıpladı. Offside değil, değil. Yedek kulübesi fırladı abi. Değil abi ya, bence de ya.
Geriden geliyor.
Geriden çıkıyordu. Haydi haydi haydi. Hey! Gol! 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 Kenan'ı dövdüler orada resmen. Haydi! Keno! Kenan ilk Can'a gitti. Can Uzun'la sarıldı. Sonra bizim Barış Barış herkes Kenan'ı bir dövdü böyle patakladı. Helal olsun çocuk sana. Yıldızını parlatmaya devam ediyor. Haydi devam, durmayalım, fark atalım. Averaj lazım. Vur lan. Hadi be. Ah be. Haydi. Hadi be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Meri. Meri, Meri, Meri.
Türkiye'mizin ikinci golü
İşte bu ya.
Çok iyi. Merih! Merih baba ya. Çok iyi orta, çok iyi kafa. Çok iyi orta, çok iyi kafa. Öyle devam abi. yirmi ikide iki. Haydi Kenan. Yaz kendini bunu yaz. Aferin lan sana. Bravo be. Güzel güzel. Oley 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 o. Bizim için Gürcistan'a gol. Ya hadi be. Vallahi net gol pozisyonuydu ha. Hadi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi bu senin, bu senin, bu senin. Çizgiden. Gol! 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 İşte bu ya. İşte bu. Dedim. Dedim, dedim. İlk yarıdan üç.
Türkiye'mizin üçüncü golü yirmi bir numara Akgün. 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 Akgün.
Yunus! İlk yarıdan üç. otuz beşte çok iyi. Ama şurada topu kazanışımız İsmail'in fake'iyle verişi, üstüne Kerem'in Kenan'a çevirişi. Kenan'ın zaten orada bir İsmail yine vurdu galiba. Çizgiden çıktı.
İsmail.
Sonra Yunus tamamladı. Helal olsun. İsmail Yüksek abi çok inanılmaz yükseltmiş kendini yani. Gerçekten çok üst düzey oynuyor. Helal olsun. Bravo İsmail, bravo. İsmail bir sakatlık yaşadı ama inşallah ciddi bir şey yoktur. Yani çok da bu anı gördüm. <laughs> Tövbe
Nasıl bakıyor?
Çok dikkatli izliyorsun abi.
Amacım o da bir anda açıldı.
İsmail abi harbiden çok iyi oynuyor ya. Helal olsun. Maşallah. Aferin lan, aferin lan, aferin lan size. Ve ilk yarı sona erdi. üç sıfır çok net bir ilk yarı performansı. Bravo çocuklar, bravo çocuklar. Kenan Dansınca topu tekrardan kaleye gönderdi. Gol oldu ve taraftarımızın büyük coşkusu. Videoyu beğenin, kanala abone olun.
Oy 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 oy. Yine Merih. Yine Merih. Müthiş orta. Yine Merih. Orada bir faul bekliyorlar ama faul mal yok abi. Faul mal yok abi. Dört oldu dört. İkinci yarının hemen başı.
Hiçbir şey, hiçbir şey numara yapıyor bak.
Abi Hakan'ın ortası, Merih'in kafası.
Muazzam ya Hakan.
Yani müthiş organize oluyorlar ya bu konuda.
Çok iyi ya.
Merih! Babadır be. Seviyorum ya. Merih Demiral ayrı bir seviyorum.
Bir de, bir de buranın evladı.
Evet.
Kocaeli'den.
Kendi memleketinde, semtinde diyebiliriz hatta. Babadır baba.
Türkiye'mizin dördüncü golü. Üç numara Demiral. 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 Demiral.
Kendi semtinde.
Kırmızı. En büyük.
Türkiye! Kendi memleketinde iki gol. Müthiş. İkisi de aynı. Kornerden kafa gol. Müthiş. Lay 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 Türkiye. Hadi be, yapma be, yapma, yemeyelim. Bravo Uğurcan. Uğurcan'ın galiba eline gelen ilk top.
Aynen.
Yani başka bir pozisyonları yok zaten, o da çok temiz, rahat bir pozisyon. Evet, sırtını dönerek şu anda tüm tribünler desteğe katılıyor. Müthiş bir görsel şov var şu anda tribünlerde.
Muazzam ya. Türkiye. Ya. Yedik ya. Evet. Maalesef dört bir. Hemen alıp döndürür. Ya çok basit yedik ya.
Ama yani en az iki üç oyuncunun pili bitti. Acil değişiklik yapması lazım.
Evet evet.
Yapıyor iki tane.
Biraz pilimiz düştü harbiden, şeyimiz düştü.
Orkun ya da Can ikisinden biri.
Evet, Orkun'la Barış giriyor abi. Gürcistanlar mutlu. Ben niye mutlu oluyorlarsa dört bir zaten de. Yemesek iyiydi be. Neyse. Abi çok atak yemeye başladık ya. Gerek yok buna ya. Hemen girsin abi. Orkun ve Barış girsin abi. Biraz fiziki üstünlüğü alalım hele.
Milli takımımızda oyuncu değişikliği.
Yunus.
Oyundan çıkan yirmi bir numara Yunus Akgün.
Bravo Yunus. Bravo.
Ama çok kötü bugün ya. Bugün kötü değil.
Oyuna giren dokuz numara Barış Alper Yılmaz. Oyundan çıkan sekiz numara Arda Güler.
Bugün Arda da iyi değildi abi maalesef.
Maç dört bir, herkese kötü diyorsun.
Oyuna giren altı numara Orkun Kökçü.
Beşiktaşlı girdi.
İyi kapça.
Evet, Bacım Saraylılar özel. Barış Alper. Evet, saçlarını da değiştirdi. Çok farklı bir modele geçti artık Barış.
Milli takımımızda oyuncu değişikliği.
Hey, Kvaratskhelia bak. Hey. İkidir aynı yerden denedi daha taşa. Kenan oyundan çıkıyor yerine. Ferdi Kadıoğlu giriyor. Bravo lan Eren, bravo bak. İsmail'i gördün mü? Helal olsun ya. Oo! Çok iyiydi be.
Şu anda stat çok korumalı. Fena korumalı. Ve maç sona eriyor. Türkiye dört bir Gürcistan'ı yeniyor. Muazzamdık, muazzam. Adamlara top oynatmadık. Yani yediğimiz gol de var ya, tamamen fiyasko yani. Çok anlık bir hatayla, o an bir modumuzun düşüşüyle yediğimiz bir gol. Onun dışında doksan dakikayı tamamen hakim olan bir Türkiye vardı. Helal olsun. Diyecek başka bir şey yok. Diyecek tek bir şey, videoyu beğenin, kanala abone olun. Sizi seviyoruz. Ve Onur abiye yorumlarını soruyorum abi. Sen Beşiktaşlısın, Orkun çok kötüydü. <laughs> Ne oldu abi? Ne düşünüyorsun bu maçı?
Orkun kötüydü de takım iyiydi. dört bir. Birebir rakibimizi yendik. Muhtemelen ikinci olacağız. Playoff'a gideceğiz. Sonra sonrası biraz şans artık bundan sonra.
İnşallah, inşallah.
Etkili bak, İnşallah gideriz.
Evet. Drogba'ya da soralım ne düşündüğünü. O keyifte galiba şu an.
Çok iyi bir galibiyetti. Playoff'larda geçip Dünya Kupası'na katılacağız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet. Maçtan önce gördüğümüz Gürcistanlılar nerede acaba şimdi? Hey. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gürcistanlılar deplasmandaki taraftarlarını alkışlıyor. Orta sahada herkes birbirini tebrik ediyor. Teknik ekip, oynayan oynamayan, bizim çocuklar hepsi burada. Teknik direktörümüz ve kaptanımız. Oo!
Hakan Çalhanoğlu maçın çıkıcı lazım.
Üç ölü bir yaralı var üçlüden sonra takımımızda. Müthiş bir coşku, müthiş.